Bir saniye başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi Mehmet Saydam'ın milletvekili adaylığı açıklaması.
Sayın basın mensupları, değerli ilçe başkanlarımız, çok değerli gençlik ve kadın kolları başkan ve yardımcılarımız, değerli meclis üyelerimiz, il yöneticilerimiz, geçmiş dönemde partimizde il başkanlığı, ilçe başkanlığı yapmış değerli arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, çok değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin açıkladığı takvim gereğince partimizin il ilçe başkanlıklarında görev yapan arkadaşlar veya yönetim kurullarında 5-26 Aralık arasında istifa etmeleri gerekiyor mevcut görevlerinden milletvekili aday adayı olmak isteyenler. Bu düşüncede olan bir arkadaşımız daha önce istifasını verdi il yönetiminden, beraber çalıştığımız. Şimdi de Mehmet Saydam arkadaşımız örgütteki görevinden istifa ederek yeni bir hedefe doğru ilerleyecek inşallah. Bundan daha önceleri partimizin değişik kademelerinde hizmet vermiş, adaylıkları olmuş Mehmet Saydam arkadaşımız. Partimize emeği vardır. Bundan sonra da emek vermek amacıyla, verilen demokrasi mücadelesine katkı sağlamak amacıyla, iktidar yolunda mücadele etmek amacıyla örgütteki görevinden istifa ederek aday adaylığı çalışmasına başlayacak. Ben vermiş olduğu hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Birlikte de bu dönem çalıştık. 3 yıla yakın bir süre çalıştık. Sağ olsun, var olsun. Bundan sonra da çıktığı bu yolda kendisine başarılar diliyor. Hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Müdahale eder misiniz? Ses düzeni, ses biraz ses açma imkanı varsa açsınlar.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, İl Yönetim Kurulu üyeleri, ilçe yönetim kurulu üyeleri, kadın kolları ve gençlik kolları il başkanım, ilçe başkanları, yönetim kurulu üyeleri, halkçı liseliler, başkan ve yönetim kurulu üyeleri, sivil toplum örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin değerli başkan ve yöneticileri, meclis üyelerimiz, önceki dönem il ve ilçe başkanlarım, basınımızın kıymetli temsilcileri, çok değerli Cumhuriyet Halk Partilileri, sizleri en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün varlığınızla bana güç verdiğiniz, beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, onur verdiniz. Konuşmama başlarken öncelikle Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bu toprakları vatan yapan tüm şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyorum. Değerli yol arkadaşlarım, yaklaşık 3 yıldır onurla sürdürmekte olduğum Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Yönetim Kurulu üyeliğinden vatana, millete hizmet ilkemimin, hizmetimin ilk adımı milletvekili aday adaylığı için bugün itibariyle ayrılıyorum. Bugüne kadar partimin birçok kademesinde görev aldım. Mut İlçe Başkanlığı, milletvekili adaylığı, Mut Belediye Başkan adaylığı ve il başkan yardımcılığı. Bu görevlerimi yürütürken üstlendiğim sorumluluğun bilincinde olarak fedakarlık ve kararlılıkla çalıştım. Görevlerimi yaparken bir tek şiarım vardı. Hak, hukuk ve adaletle demokrasinin bütün kurum ve kurallarının işletileceği Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı. Halk için, hak için Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı. Bu sebeple bugüne kadar beni bu görevlere getiren, layık gören partime, örgütüme ve siz çok kıymetli yol arkadaşlarıma gönülden teşekkürü borç bilirim. Sağ olun, var olun. Şunu belirtmek isterim ki, evet, bu görevler büyük bir gururla ifa ettim. Lakin bilirim ki görevler geçicidir. En büyük onur, Büyük Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olmak en büyük gurur. Ülkemize hizmet yolunda her zorluğa göğüs germek en büyük onurdur.
Sevgili dostlar, hepimizin bildiği üzere çok zor günlerden geçmekteyiz. Özellikle son 5 yılda binlerce insan işsiz kalmış, açlığa terk edilmiştir. İşletmeler batmış, kepenkler inmiştir. Ekonominin çarkları artık dönmemektedir. Millet kirasını ödeyemez hale getirilmiştir. Yargıda yaşananlar, hacizler, icralar, yani çaresizlikten asgari ücretin altında çalışmaya mecbur bırakılan, çocuklarına daha iyi bir gelecek kuramama umutsuzluğu içinde olan çok büyük bir kesim mevcuttur. Emek sömürüsü büyümüştür. Kadına şiddet, çocuğa şiddet her geçen gün artmaktadır. Sağlık sistemi, eğitim sistemi çökmüş, yargı işlevsizleştirilmiş, yani halk hükümet eliyle bizzat yaratılan kaderine terk edilmiştir. Halkımız yaşam mücadelesi vermektedir. Ancak bilinmelidir ki özellikle son günlerde yapılan haksızlıklar, hukuksuzluklar, İstanbul'da milletin iradesine ipotek koyarak kendi halkını yok sayan uygulamalar bizi umutsuzluğa değil mücadeleye sevk etmiştir. İşte tüm bu yoksunluklardan, çaresizlikten tek çıkış yolu Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçtaroğlu 31 Mart 2019'dan bu yana milletimizin bu karanlıktan çıkması adına, demokrasi adına çok büyük işler yapmış. 31 Mart'ta halka teslim ettiği umudu büyüterek almıştır. Bu yolu yerelde kararlılıkla devralan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, yerel yönetimlerdeki başarısının genel seçimlere yansıyacağının bilinciyle çok başarılı çalışmalar yürütmüş, kentte sürdürülebilir bir kalkınmayı sağlamak adına çok çalışmış, farkındalık yaratacak projelerle ötekileştirmeden, ayrıştırmadan her kesime hizmet götürmüştür. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ilçe belediye başkanlarımızın yereldeki başarılı çalışmaları bizlere genel iktidarın kapılarını aralayacaktır. Bizlere düşen görev inançla, özveriyle çok çalışarak iktidar kapısını açmaktır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesine düşen görev, partimizin ve genel başkanımızın iktidar yolunda verdiği mücadeleyi yükseltmektir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında 2023 yılını halkın iktidarıyla taçlandırmak isteyen her birimize düşen görev, doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi, en ucu, en yalnız yeri, en kalabalık caddesi olmak üzere her yerde olmak ve haksızlığa ve adaletsizliğe karşı ittifak oluşturmak, tek adam düzenine son verip demokratik parlamenter sistemi yeniden tesis etmektir. Önümüzdeki seçimlerin var olma ve yok olma arasındaki bir seçim olduğunu, hayati derecede önem arz ettiğinin bilinciyle vicdanını yüreğinde taşıyan bir yörük olarak, bir Mersinli olarak tabandan gelen, örgütlülüğü bilen bir kardeşiniz olarak kurtuluşa giden yolda milletimiz için, Mersin'imiz için, çocuklarımız için, kadınlarımız için, ülkemizin geleceği için her türlü riski almaya, her engeli aşmaya, sizin içinizden geçenleri dile dökmeye, sizlerin gözü kulağı olmaya ve sizin yüce takdirinizle 2023 genel seçimlerinde Mersin Milletvekili aday adaylığına talip olduğumu bildirmek isterim. Eğer